Abla.
Efendim?
Yürüyemiyor değil mi?
Yok, yürüyemiyor.
Kaçıncı katta?
İçeride.
Sedye giriyor mu içeriye?
Sedyeye giremez. Kapı dar ya.
Tamam, brandayla.
O naylon şey poşet var. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ablacığım geçmiş olsun.
Teyze sen yat, altındaki çarşafla alacağız biz seni.
Ya mı?
Aha.
Çarşafla alacaklarmış.
Canım abi sen.
Kimlik geldi ama.
Sen geç.
Oy kullanmaya götürüyorsun.
Fırsatınca iş.
Aradı devlette şey yaptı, Allah razı olsun onlardan.
Abla.
Anne, parmağını versene bu.
Şimdi şuraya
Abi sen kağıdı. Kağıdı
kağıdını alalım.
Aradı o günü şey demedim, kullanamadım diye.
Sağ olasın.
Anne kolun düşmesin aşkım.
Ne oluyordu abla?
Kayınvalidem oluyor.
Kayınvalideniz kaç yaşında kendisi?
yetmiş, yetmiş dört yaşında.
yetmiş dört yaşında.
Evet.
Ee, kendi gidemiyor mu oy kullanmaya?
Yok, gidemiyor.
Böyle bir hizmet var, memnun musunuz peki?
Evet, memnunuz. Allah razı olsun. Fizik de geliyor şeyden, devletten. Ambulans da tahsis ettik işte.
Hı hı.
Ambulans da geliyor. İyi yani, memnunuz her şeyden.
Hı hı. Vatan
Yalnız işte bir sıkıntımız var. altı ay, altı seneden beri hiç yürüyemiyor.
Hı hı. Vatandaşlık görevini ama e, yine tamamlıyor.
Evet. Evet. İşte kendisi de o zaman ilk, ilkinde gidemedi.
Hı hı.
İkincisinde ağladı. Beni de götürün diye. Ondan benim büyük kızım telefon etti devlete.
Hı hı.
Böyle böyle diye. Ondan sonra ambulansı tahsis ettiler bize. Yönlendirdiler. İyi yani, memnunuz. Allah razı olsun. Bir kere de bin kere razı olsun devletimizden.